Evet arkadaşlar. Yine size bir Brawl Stars videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, şöyle. Bu oyunu arkadaşlar ilk defa oynuyorum. İlk defa oynayanlar yorum atsın. Şöyle ben enerjilerimi toplayayım. Multiplayer var mı Elif?
O ne?
Multiplayer yok mu?
Hayır.
Lan burada bombalar falan bir şeyler var. Oh, lan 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 lan. Oğlum bunların canı çok fazla. Ama bizimki daha fazla.
Başka bir eve giriyoruz.
Şunu öldürek.
Dışı kötü, içi değişiyor.
Para var, para var da her şey var.
Hadi.
Para var ki reis güzel yapmış. Devlet sağ olsun.
Harbi yani.
Ah, adam öldü. Şunu da öldürelim. Attım. Öldü. Arkadaşlar var mı sende? He, varmış. Şunu da öldürek. Öl geber, tamam mı? Şöyle vurdum. Evet. Hepsini öldürdüm. Allah. Ne yapacağız şimdi biz? Ha, bir tane daha gelmiş. Siz kimsiniz de bana karışıyorsunuz lan?
Bu ne ya?
Verme çocuğuna.
Ali.
5 kişi eklendi.
Şöyle at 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 at. Hepsini öldür, hepsini öldür. Lan mermim.
Bize de geldi.
Aa,
En zoru geldi.
Bana kostüm gelmedi. En azından ben birinci bölümü oynadım. Herkes gelsin. Oha. Tam tekte öldü. <laughs> Evet, bu oyunu bitirdik.
Oha, tablete bak.
Mergel. Ha, Sanksular çok kötü.
Benim daha kötü.
Şaka şaka. Güzel.
Ne?
Reddet. Evet.
Let's do this.
Şöyle lan şu adamdan da enerji aldık. Şunu da öldüreceğiz.
Adamın kaç tane canı var? Neyse öldürmeyelim, bir şey olmaz. Lan lan beni öldürüyor. Lan lan. Oğlum sen kimi öldürüyorsun lan? Al lan. Al benim mermilerim daha fazla. Kaç lan kaç. Arkadaşlar.
Sen onda başlarız.
Biz bu hayatta neyini yaşadık? Bu Allah kahretsin.
Ne
Az.
Annem her gün.
Kaç.
Haftada 3 kere.
Sana zehir atacağım dur. Kaç kaç kaç. Adam bizi öldürecek. Ay arkadaşlar. Ay, bas bas oğlum canım azaldı. Bu Allah kahretsin. Oğlum adamın mermisi o kadar çok şey ki ya. Sen ne mal bir çocuksun. Bıraksana beni. He hesaplaşma şöyle. Kaç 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 kaç. Ben başkalarını öldürürüm. Bu adamın canı çok fazla. Bir de benim canıma bak. Ben oğlum ölü kokuları var. Kaç la kaç.
Ya şaşırdı.
Oğlum kaçamıyorum da ha. Ha beni öldürmeye çalış. Oğlum canım da azaldı.
Oğlum ya.
Şöyle.
Mesela güzel değil.
Şimdi seni bir öldüreyim, aklın başına gelsin. Lan kokular buraya da bastı. Ya sen de. Adam canımı azalttı. Oğlum her tarafta da koku var zaten. Ölmeye çok az kaldım. Ölürsem daha şey olmam. Heh canım yükseliyor. Sakın öldürme, sakın öldürme. Aa. Evet, bu bölümü de bitirdik. Evet. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Bay bay.